Merhaba arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda paketlenmiş halde satılan X ve Y marka çikolataların fiyatı, ağırlığı ve paket içerisindeki adetleri verilmiş. Ömer Bey her iki markadan bakın eşit ağırlıkta aldığına göre, burası önemli. Eşit ağırlıkta alacağım. Bakın 150 gram var burada, 500 gram var. Eşit ağırlıkta alacaksam benim bunların ekokunu hesaplamam lazım. Hemen geldim yazdım. Ekok 150 ve de 500. Arkadaşlarım bunun ekokunu aldığımız zaman 1500 gram olduğunu göreceğiz. Demek ki ben 1500 gramlık paketler alacağım. X markadan arkadaşlarım 1500 gramlık alıyorum. Her biri 150 gram olduğuna göre 1500'ü geldim 150'ye böldüm. Demek ki kaç paket alabilirmişim? 10 paket alabilirmişim. Bir paketin içerisinde kaç tane çikolata var? 12. O zaman 10 paketin içerisinde 10 çarpı 12'den dolayı 120 adet arkadaşlar çikolata vardır diyebilirim. Devam ediyorum. Geçtim Y markasına. 1500 gram olduğunu biliyorum ben. Geldim buraya yazdım. 1500 gram. Bundan her bir paket 500 gram olduğu için geldim 500'e böldüm. Demek ki arkadaşlar 3 paket alabilirmişim. Her bir pakette 15 adet çikolata olduğu için 3 çarpı 15'ten dolayı demek ki burada da 45 adet çikolatam var. Adetlerinin oranını sormuş. Demek ki 45'in arkadaşlar 120'ye oranını hesaplamam lazım. Geldim yazdım. 45 bölü 120 dedim arkadaşlar. Bunların ikisi de 15'e bölünür. 45'i 15'e böldüğümüz zaman 3, 120'yi 15'e böldüğümüz zaman 8'i buluruz. 3 bölü 8 olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir.